Lan sakin ol lan, modun düştü. Ne oluyor lan, manyağa bak.
Ağlayarak çekeceğim iki maçtır hilecileri öyle.
<laughs> Yok be oğlum.
Tam dedik hile yok mu diyor. Oynuyoruz dedik. 2 gündür.
Dahil olmaması için çöl gelmesi lazım.
Şimdi zaten bir tane illa bir çimenimiz var. Sağ.
Exit light. Enter night. Acaba kaç milyon kişi gelecek?
Zoe'yi özledim.
Ya onu kalbimizde yaşıyor.
Exterminate
Terminate dediler serverları ve gelen var mı? Var. İki kişi. Dönüyorlar mı? Yoksa geliyorlar mı?
geliyorlar ya. Salva atacağım.
Biri sağa gidiyor.
Ayın dürbünle mi vuracağım elime ya?
Ya sonra ben de hiç silah bulamadım anasını satayım.
Ne bileyim ben.
Dragunov buldum gel.
Ne taraflara indiler gören.
Ha, neredeyiz biz? Buggy'ye bindi biri. Şuraya indi bak biri. İşaretlediğim yere inmişti biri. BR Queen. Bır. Bır bır Queen. Bır bır looking ass.
Ay Erdem seni adam zannettim lan.
Bir şey diyeceğim de neyse.
Biz adam değil miyiz bu gece?
Evet, vatan haini ya.
What?
Uy, UMP ver abi. Zaten yakıncı silahın o kadar bir önemi yok ki. Göremiyoruz bile anlatayım yakıncı şeyini.
Bu Stankan ne lan?
Ha? Çarpıyor mu kanka adam? Ne yapıyor ama stangam.
O öyle. M4 mü öyle? M4 ha. Ben M4'ü alacağım.
Okey.
AK'den daha çok seviyorum M4'ü.
AK'ye zaten hiçbir şey takılmıyor ki. AK yani. AK fukara bir silah kanka. Ne yapıyor AK ama? Flashbang through the door.
Buraya iki tane değil mi ya? Değil mi?
Kanka biri buggy'e bindi gitti. Biri de sağda işaretlediğim şehre inmişti galiba. Onlar buraya geliyor da bizim indiğimizi görünce vazgeçtiler. Pusiler.
Bir zahmet yani.
Oha. Oğlum Venom 7 oyundan atıldı diyor. O ne lan?
Banyo demek.
What the fuck mı? Şey var mı? Canlı ban yiyor mu? Böyle canlı ban.
Oğlum iki maçtır şu taramadım ben lan. Taramadım. Boşuna çok gitti ya.
Çünkü bir daha cam kırmadan önce haber verir misin?
İyi yok.
Bu ne? Bilmiyor mu? Kesin bilmiyordur sanmıştım. Bilmiyormuş.
Hadi ben notumu yaptım abi. Gidip PSM yazayım.
Hazır mısın? Hazır mısın? Tamam, bir tane market olan yere gidelim ya. Bende bayağı para oldu anasını satayım.
Benim gel lan iki tane bisiklet yapalım.
Yapalım dayı, geldim.
Ne yapıyorsunuz?
Bir tane bisiklet yapalım.
Erdem bu arada bende de para oldu ha.
Ha, diyorum ya işte 200, 250 ne?
250 250
Bende 650 var anasını satayım.
nerede Mahmut bisiklet?
Burada burada. Açtım koydum.
Geldim daha iyi. Uy.
Heroes of today, legend
Çıkmıyor lan.
Sol yap, sol yap, sol yap.
forever.
Hı, çıktı abi.
Dun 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 dun. Siz ne yapıyorsunuz lan?
Bisiklet sürüyoruz.
İki kişi bisiklete, iki kişi aynı anda mı sürüyorsunuz?
Ha,
İki kişi biniliyor mu yani? Onu demek istedim daha doğrusu.
İyi.
yok yok. Yan yana iki tane olmuş Mahmut.
Manyak mısın? <laughs> Psikopatlara bak.
Yani şey gibi geziyoruz.
Bir saniye.
Jigsaw gibi geziyoruz.
Daha kaç dakika var dairenin gelmesine? Geliyor herhalde. Ya da yok. Yani geliyor. Oğlum hareket edemiyor. Şuraya gidelim mi abi? Şuraya. Orada bak.
<laughs> Ne oğlum sen ne yeter
Elim ayağım birbirine girdi yemin ediyorum. Araba bulabilir miyiz?
Benim dayım.
Araba. Bisikletle bir araba arayın.
Bisiklet var.
Tamam işte araba arayın.
İyi. Komutan.
<laughs>
Biliyorum.
Bisiklet var, size var da bana mı var? Size var anasını satayım. Nedir ya?
Araba mı lan o? Ya.
Müslüman mı lan o?
Çalışıyor mu lan o?
Flashbang through the door.
Tamam, adamlar buraya mı inmiş dedi.
Ha evet. Evet. O. Ya da yok.
Orada kamyonlar
Ne kamyonu?
dondurma olabilir bilmiyorum.
Dondurma kamyonu. Dondurma olabilir, olabilir.
Araba var burada.
Ceyhuncuğum alıp beni alabilirsen sevinirim. Arabayı alıp gelip.
Geliyorum da. Bu yalnız gideceğimiz yerde çatışma var.
O zaman oraya gitmeyeceğiz. Ben sadece orayı işaretlemiştim ama.
Hem de ne çatışma.
Kanka orada 3 numara market var çünkü. 3 numara markette ne satılıyor hiçbir fikrim yok yani. Hayvan gibi bir şey satılıyor olabilir yani. Hayvan gibi bir şey yapıyor olabilirler.
Ters yöne geliyoruz lan. Kardeşimiz.
Ben arabayla Erdem'i almaya geleyim.
Ceyhun beni almaya geliyor ya. Beni almaya geliyor Ceyhun. Oha Ceyhun. Ceyhun ben kullanabilir miyim? Ben kullanabilir miyim? Ben kullanabilir miyim? Ben kullanabilir miyim?
Yok.
Ben komutan benim ama.
Bin bir çıkalım bir daireden vereceğim sana.
Allah'ım yarabbim. İşaretlediğim yere gidelim.
Konum at. Konum at.
Attım attım.
Mahmut'u mu araba buldun?
Ha, arabası nasıl gelecek? Bisikletle mi gelecekti bu? Bu kadar mesafe.
Ne bileyim oğlum.
Tamam buradan gitme. Yoldan gitme. Ceyhun önümüzde deniz var. Sağdan sağdan git sağdan. Sağdan git sağdan. Allah kahretmesin. Sağ. Sağ.
Dayı takla atıyorum şu an.
Dayı. Dayı ne yapıyorsun?
Ağaca çarptım.
Sağdan sağdan diyorum Ceyhun. Kürt. Nedir ya?
Köprüde yok mu bir patla?
Patlamamız mı? Tabii oğlum. Okey abi, okey, okey, alright. Önümüzde adam var. Ceyhun. Mahmut adam var köprü. Ceyhun dursana, dur vuralım iti.
Okey.
Bir kişi çünkü o. Oğlum niye bu kadar şey? Neyse.
Sıyırdım lan herifi. Bana sıkıyordu.
Çok iyi.
Yattı abi.
Öldü abi.
Patladı abi.
Lootlayalım iti. İsterseniz.
Ya sokayım onun loot'unu amına koyayım.
Okey okey.
Aldım ya bir şey yok. Hiçbir şey yok. 400 var sadece.
Nereden ne yap?
Oo. <laughs>
Fast and Furious 7. bölüm 7.
Aynen.
film amına.
Çok büyük.
Fast and Furious da bir ara iyiydi ya.
Family for family.
Kuş yok musun ya?
Dominic. Dominic Toretto. You don't know me, nigga. Bak
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Adam mı var lan orada?
Ananı sat, adam var. Adam var. Oğlum ananı satayım.
Yok komutan.
Devam et, devam et.
Eyvallah komutan.
Nereden sıktı o?
Devam et, devam et, devam et. Kanka dağın dibinde, dağın eteğinden sıktı.
Ha, kayada gördüm kayanın şeyini. Mahmut dikkat et kanka, kayanın oradalar ha.
Bak.
Cingu. Cingu.
Ay amına koyayım, direksiyon çevirdim diye şey basmaya bıraktı salak. Hadi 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 hadi. Alright, I'm good. Erdem Diyarbakır'a geldik. Nereye işaretledin amına koyayım?
Kanka iyi bir yer ya rahat ol.
Ay be.
Önümde biri sıktı bu arada. Oğlum her yerde adam var ha bu arada. Bana sıkıyorlar şu anda.
Yat.
Takla atma amına koyayım arabası. Yeter artık, yeter yeter yeter, takla atma ya. Yemin ediyorum başım ağrıdı.
Ben de takla attım. Allah kahretsin. Araba ters durdu. Allah kahretsin.
Geldim geldim geldim.
Mahmut çocuğu al yoldan.
Dayı al.
Aha, aha.
Oğlum ne oluyor lan?
Ben arabada vurdu tamam.
Geliyorum. Oğlum ne oluyor lan?
Normal arabada gidiyordum vurdu tamam.
Nereden vurucuyu?
Amanı s**eyim.
Aha.
Aynen aynen aynen. Gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Nereden?
Erdem'e de açıkta ortada geziyor Allah kardeşim ne olmuş yani. Apaçıkta pespembe bir şey görürsün. Senin büyük kendine. Aynen.
Ay anasını avradını ya.
Yani 120 ile aşağı giderken vurursun.
Burada harbiden Mahmut'un dediği gibi apaçık duruyorlar kanka.
Kaç kişiler?
En az iki.
Bir şey yok.
Beni düşüren o değil. Seyran diye birisiydi. Onu reportlayacağım zaten.
Bağırma. Sana bakıyor olabilir.
Benim arabaya bak.
Bağır.
Helikopter.
Buradan kurşun gibi geçiyorum. Burada.
Orada bak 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 yattı gördün mü?
Yatıyor.
Gördüm gördüm. Evin içindeler.
İt evladı.
3 kişiler.
Hmm. Aslında tam sağdaki indirmelik ama bakayım. Güzel. Mosin mi sendeki?
Kar 98.
Adam beni güzel vurdu Mahmut değil mi? <laughs>
Hmm.
Ben böyle yapayım. Oh. Oh.
Bir tek bize mi çalıştılar? Ben anlamıyorum.
Oh.
Koduklarım sizi.
Kanka bal yok da eğim var bunlara.
Ha, anasını siktiklerim ne oldu?
Bomba atamam.
Ay anın bomba nereye düştü?
Uzaylı.
Orada bak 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 bak. Soldan gelecek kanka onlar. Tahminim yani. 3 ve 1 korkuyor amına koyayım.
Buraya.
Aha. Salağın çocuğu.
Öldüreceğim birinizi, bana ne oldu? Ne kodum sen?
Bunlardan buydu abi. Ben bile abi. Burada bilmiyorum.
Ne koduklarım size ha?
Nasıl değil? Abi.
John Wick zamanı. Başkası sıkıyor.
Başkası mı?
Hı hı. Amına koduklarım sizi. Ha? Amına koduklarım sizi. Kimi öldürüyorsunuz siz?
Hmm.
Piçler sizi.
Değil. Komutan delirdi ama.
Çocukları. Göt verenler ya. 2 saniye gelmedik hemen şey yaptılar ya. Ayıp.
Kuyruklu kurbağa var kanka.
O da beni kesmeye geliyorlar herhalde. Bana ne amına koyayım. Gram umurumda değil anasını satayım. Öldürdüm ya piçleri kanka. İçim rahatladı yeminle ya. Bu MP mermisi yok ya. Bu MP yemin ediyorum godlike silahınızı satayım.
Dayı ben daha bugün de adam taramadım. Yani az kaldı CS'yi falan indireceğim.
Evet.
Daha kimseyi taramadım. Ben ya koşarken vuruyorlar bana ya araba sürerken vuruyorlar.
Vallahi ya bala gittik kanka ya da bilmiyorum ya.
Yani hani birine böyle sağ tıklayıp ibreyi tutup daha mermi sıkmadım amına koydum.
Oy.
Tarayamadım yani.
Boşuna Extended Mag takıyorum. 10 mermi.
Benim 416 falan değil ya. Ben amına koyayım Beryl oynayacağım.
31 çekip geliyorum sen.
Ha?
Güzel.
Çocuk kafayı yedi lan. Cin ama intikamınızı aldım yani. No cap yani hocam, anlatabiliyor muyum yani?
Yani.
Kanınız yerde kalmadı hocam. Rahat olun yani. Amına koyayım dünyayı lootlamış orospu çocukları zaten. Bu ne oğlum? 8 tane kiti ne yapacaksam onu satayım. 2475 coin oldu bende. Oha.
Güzel.
<laughs> Mağazayı sarın diyeceğim amına koyayım bir yere gidersin. Bir saniye, daire nerede? Oha kaç kişi kalmış lan? 45 nasıl hayatta bu dairede? Siktir lan. Oğlum şu daireye bak Ceyhun.
Yatıyorlar değil mi? Hepsi Z'ye basmış.
40, 45 hayatta diyor lan. Amına koyayım stadın içinden geçmem gerekiyor. Stadın içinden hayatta geçmem. Kenardan giderim daha iyi amına koyayım. Gebere gebere belki giderim. Adam sandım piç. Oğlum 42 hala nasıl hayatta olabilir ya?
Adam sus lan kerhaneci.
Ne oluyor lan? Pıt pıt sıkıyor kana. Pezevenge bak amına.
Ama bu dairede 40 kişi hayatta. Güzeldi yani.
Lan burada kim? Burada mı ki nigger?
Geldi herhalde lan. Ses geldi. Herhalde geliyor.
Ya.
Komutan yaşıyor.
Lan bu dairede 40 kişi hayatta.
Nasıl bir daire lan?
Daireye bakar mısın kanka? Daireye bak, bir de kaç kişinin hayatta olduğuna bak.
Ananın amı nasıl 40 kişi yaşıyor burada ya?
Allah sorsun.
Oha amına koyayım.
Aha.
Her yer adam var. Git dışarı git, iyice git. Amına koyayım çocuğu. Nereye gidiyor?
Öldü mü lan o?
Öldü öldü, direkt öldü.
Öldü ya.
De yerim belli oldu amına koyayım.
Nereye gidiyor?
Ağrı kesici falan hatta can fullensin.
Kit basacağım, 8 tane kit var zaten.
Ben bundan sonra pembe giyeceğim abi. Sıra bana gelsin.
Oh, what the fuck?
Göğsümü bağrımı açacağım. Meydanda diyeceğim.
33 hayatta kanka bu dairede, ayıp ya.
Meydanda geziyoruz çocuk.
Ama acaba hileci mi var lan?
Kesin şu kayanın orada adamlar vardı. Gitmeyeceğim kanka. Şu an gitsem bile çatışsam anasını satayım. Ha. Gördüm.
Hı.
Ya. Ben de kaçıyorum. Korkak.
Bu arada yavaş vursun yani.
Uygulamadık abi. Hayret yani araba sür. Düşün bir de yani vurduklarını tek mermide.
Hı hı. Nereye gitti kanka?
Tamam.
Sıktı saldı mı kanka adam gerçekten bu arada?
Uçtu kanka büyük ihtimalle.
Hayır. Sıktı bıraktı kanka adam bu arada yani. Hani bu kadardı yani.
Ne alakası duruyor kanka.
Ben gitmeyeceğim ki. Daire gelsin önce gideceğim. Neden sonra?
Bunlar ağacı yalıyor şu an.
No clip 0 yazmış olabilir.
Bunlar özür.
Hmm.
Bak gidiyor amca.
Ha, geliyor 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 geliyor. 7 damaç.
Ölecek mi canım?
Ah. Tam önünde bile adam olabilir anladım.
Çok büyük ihtimalle.
Daha çok iyi.
Uuu.
Amına.
Bir Magnum mu sıktı amına koyayım?
Bunu sikeyim. Adam var orada. Buraya bak.
Kapışsınlar onlara, bırak.
Her köşeden biri koşuyor.
Oho oho, şuna bak.
Kişi koşuyor. Orada 3 kişi koşuyor falan.
Orada da biri var. Hunger Games amına koyayım.
Taramadım.
Neyse.
Onlar takılmış herhalde.
Hmm.
Kanka, o 40 kişi yaşıyor. Oğlum en son dairede nasıl 40 kişi yaşayabilir? Orospu çocukları ben sizin sürüngen amına kodumun evlatları ya.
Hmm.
Hunger Games'e döndü oyun.
Hepsi insan insan koşuyor. Mal mal.
<laughs> Oğlum oyun Hunger Games'e döndü. <laughs>
707 vurmuşum amına koyayım.
Çok iyi be.
<laughs> Harbiden sıkma.
Sıra bende mi?
What the